Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız? Dinliyorum sizi. Bakalım. Evet, doğru bildiniz. Cars yani arabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada arabalarım var. Ve hepsini size birazdan tek tek anlatacağım arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Güzelce Lego setleri var. Ben Cars'lara bayılıyorum. Ve arkadaşlar, şimdi tanıtıma bir geçelim. Evet arkadaşlar. İlk tanıtımız gördüğünüz gibi böyle bir Lego setimiz var arkadaşlar. Junior işte Lego seti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten orada kamyon ve onun seti var arkadaşlar. İşte kupa falan hepsi var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ikinci setimiz arkadaşlar. Yine Junior, Lego Junior, gördüğünüz gibi zaten o da şurada arkadaşlar. O da üstünde de Şimşek McQueen var arkadaşlar. Biliyorsunuz Şimşek McQueen de çok hızlı bir araçtır. Ve Şimşek McQueen de çok güzeldi. Ve arkadaşlar sıradaki şeyimiz Gus Ramirez arkadaşlar. Junior'ın yine Lego şeyi ve bu arkadaşlar Gus Ramirez. Gus Ramirez antrenman yapıyor. Ve çok mükemmel bir set arkadaşlar. Ve hemen oraya geçelim. Ve arkadaşlar bir tane daha set var. O da yine Junior. Lego Junior arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da McQueen'in kaza yapmış hali. Bir de Jackson Storm ve o da Piston Kupası var arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada kim var? En sevimli olan ve ismi ne? Tow Mater arkadaşlar. Tow Mater mükemmel bir figür. Bir araba çekicidir ve çok güzel bir şeydir. En sevdiğim şeylerden, arabalardan bir tanesidir. Neyse hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size bu seti iyice anlatacağım arkadaşlar. Bu setler Lego'dur ve Lego'yu tek tek yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada zaten kitabı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle tek tek sayfaları var arkadaşlar. Baştan sona kadar sayfaları vardır arkadaşlar. Şimdi size bu seti bir tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Make var. Make kim diyorsunuz? Make arkadaşlar. Şimşek McQueen'i eğer bir yarış olursa oradan, yani o ülkeden o ülkeye götürmek için bir kamyondu. Onun yardımcı kamyondu ve içinde de Şimşek McQueen var arkadaşlar. Bir gösterelim Şimşek McQueen'i size. Gelsin bakalım Make. İçinde Şimşek McQueen var. Ve çıkartalım biraz onu. Hadi bakalım Şimşek McQueen, çıkacaksın şimdi. Şimşek McQueen'i açıyoruz. Evet, arkasını açtık. Ve Şimşek McQueen geliyor. Aksiyon ve Şimşek McQueen geldi arkadaşlar. Şimşek McQueen de çok güzel bir figürdür. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da hala Make var. 95 numara arkadaşlar. Şimşek McQueen'in numarasıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şunu tanıtayım arkadaşlar.
Bu arkadaşlar Gus Ramirez arkadaşlar. Gus Ramirez şeydir arkadaşlar. Şimşek McQueen'in öğretmenidir arkadaşlar. Yarış öğretmenidir. Pek evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada benzinlik yeri de var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yukarıda da Guido var arkadaşlar. Guido da çok tatlı bir araçtır. Lastik değiştirir arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada da numaralar yazıyor. Araba başlama işte yeşil, kırmızı falan var. Mükemmel bir set arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Şimdi öbür setlere geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki setimiz Şimşek McQueen'in setisi arkadaşlar. Çok güzel bir settir. Gördüğünüz gibi Lego Junior. Bunu da parça parça yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurada size göstereyim. Ben vakit geçmesin, yani vakit kaybetmeyelim diye hemen Lego'mu yaptım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burada set var arkadaşlar. Kapatalım. Ve gördüğünüz gibi burada da Şimşek McQueen var. Bir de onun yarış antrenman yeri vardır arkadaşlar. Şurayı size göstereyim. Şu an bunun özelliği ne? Bak merak ediyoruz. Hemen bir göstereyim arkadaşlar. Bunun özelliği mükemmel bir özelliktir. Çünkü arkadaşlar pow, bak gidiyor arkadaşlar. Geri yapalım. Yine bir tane olması, bir tane daha yapalım. Ve pow. Evet arkadaşlar, hızlıca gidebiliyor. Burada zaten numaralar yazıyor. İşte 95 numara, 95 numara yazıyor. 20 numara ve arkadaşlar 36 numara yazıyor arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bir settir. En sevdiğim setlerin arasından bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi öbürkü sete geçelim. Evet arkadaşlar, şu an sıradaki setimizdeyiz arkadaşlar. Yine Lego Junior ve arkadaşlar bu Junior'da ne var göstereyim arkadaşlar. Setimiz böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir set. Size de göstereyim şöyle. Bu da nasıl işte araba yapılır onu göstereceğim. Ben dediğim gibi size vakit kaybetmemek için hemen bir seti yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bu set arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şeyden oluşuyor. Ve arkadaşlar şimdi bunu iyi söyleyeyim. Gus Ramirez 3. bölümde karşımıza geldi. Birden geldi nasıl olduğunu ve bu Şimşek McQueen'in öğretmenidir. Şimdi size söyleyeyim bu setin özelliğini. Bu setin özelliği arkadaşlar, bunun özelliği. Gördüğünüz gibi burada Gus Ramirez şurada gördüğünüz gibi antrenman yapıyor. Çünkü Jackson Storm en hızlı araba olduğu için onu geçmeye çalışıyor. Ve tabii Şimşek McQueen'i de bazen arada sırada buna bindirtiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi öbürkü setimize geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an sıradaki setimizde. Sıradaki setimiz yine Lego Junior. Gördüğünüz gibi şu sayfaları bir geçelim. Bu da mükemmel bir sayfa ve kitaptır ve settir arkadaşlar. Şimdi size seti iyice bir anlatayım arkadaşlar. Bu set arkadaşlar gördüğünüz gibi McQueen var. Ve McQueen niye böyle mavi diyorsanız onun asıl rengi arkadaşlar kırmızı ama nasıl olur? Nasıl bu mavi olur? Çünkü Şimşek McQueen 3. bölümde kocaman bir kaza yaptı. Nasıl oldu? Onu da şimdi size anlatacağım. Şimşek McQueen yarışı kazanmak için, yani vakit kaybetmemek için lastiklerini değiştirmedi ve bütün stasyonu yuvarlandı ve gitti. Yani kendi suçuydu. Öyle yapmamalıydı. Belki öyle yapmasaydı kazanabilirdi arkadaşlar. Ve rengi mavi oldu çünkü bütün renkleri işte gitti arkadaşlar. Ve artık eski haline bakalım dönebilecek mi onu da bilmiyoruz. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şey var arkadaşlar, Jackson Storm var. Jackson Storm çok hızlı bir arabadır. Elektrikli bir arabadır ve çok hızlı giden bir arabadır arkadaşlar. Bayağı bir şampiyon oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 numaralı ve tabii o da Piston Kupası var arkadaşlar. Piston Kupası'nı çok az insan alabiliyor. Oo evet arkadaşlar. Yani arabalar daha doğrusu arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Piston Kupası'nı da çok zor birisi alabilir. Çünkü en yarışı kazanan kazanabilir. Zaten yarışta Florida'da oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi öbürkü setimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki figürümüz kim? Tow Mater. Evet arkadaşlar, Tow Mater'ı da çok severim. En sevdiğim figürler arasından birincisidir. Ve Tow Mater arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Bir büyük Tow Mater, bir de küçük Tow Mater var. Evet arkadaşlar, Tow Mater iyi niyetlidir ve Şimşek McQueen'in dostudur ve çekicidir arkadaşlar aynı zamanda. Ve çok iyi niyetlidir. Ama şimdi bizim asıl konumuza geçelim. Florida 500. Bakalım saatimize, zaman gelmiş. Hemen Florida 500'e gitmeliyiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şey başlıyor. Yarış başlayacak. Saat geldi. Evet bakalım. Bekleyelim. Evet. Yarışçılar yerlerini aldı ve birazdan hakem bayraklarını kaldıracak. O bekliyor saatimiz. Evet. Evet arkadaşlar, zaman geliyor. Herkes <laughs> evet arkadaşlar. Dead başlayacak gibi geliyor bana. Dead başladı. Evet arkadaşlar, ilk viraj alındı ve şu an büyük bir gün. Evet arkadaşlar, dönüyorlar ve bakalım kim kazanacak. 95 numara Şimşek McQueen arkadaşlar ikinci sırada. Kim? Arkadaşlar dinliyorum sizi.
Evet, doğru bildiniz. Evet, Jackson Storm arkadaşlar. Ve başkaları da var. Tabii çok oldukları için. Hadi hadi gidelim. Piston yarışında çıkanlar var arkadaşlar. Oo, bir tanesi gitmiş, mahvolmuş. Oradan olmuş. Şimşek McQueen son virajda kocaman bir kaza yapmış. Aman Allah'ım. Eyvah, lastikleri patlamış. Oo, bakıyorum kameralarda nasıl olmuş. Oo, gördük kameralarda nasıl olmuş kaza. Çünkü Şimşek McQueen lastiklerini değiştirmemiş ve ondan büyük bir kaza olmuş. Gördüğünüz gibi yerlerde lastikleri, arkası falan her yeri darmadağın olmuş. Ve bakalım o da Jackson Storm geçmiş Şimşek McQueen'i. Olamaz. Hayır. Umarım Şimşek McQueen kendini toparlar ve yarışı kazanır ama olmayacak gibi. Ah arkadaşlar, gördüğünüz gibi Şimşek McQueen gidiyor. Tow Mater Şimşek McQueen'i götürüyor. Of, hastane, yani araba hastanesine gidiyor. Arkadaşlar, orada ne olmuş? Wow! Arkadaşlar, Gus Ramirez, yani Şimşek McQueen'in öğretmeni sağlığa geldi. Onun için kazanacak. Şimşek McQueen için kazanacak. Aman Allah'ım, bu nasıl bir şey? Oo, finish'e de yaklaştı bayağı. Ve arkasında da araba gelmeye çalıştı ama gelemiyor. Mesela o da Jackson Storm ikinci sıraya düşmüş. Ama bu gerçek olamaz. Jackson Storm'a hiç kimse geçemez. Gördüğünüz gibi orada bazı kere zaten kaza yapmış, dışarı çıkmış. Aman Allah'ım, bu gerçek olamaz. Ne yapalım artık? Kazansın bakalım. Evet arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir durum. Evet. Nasıl mı oldu? Çok güzel. Gus Ramirez, yani Şimşek McQueen'in öğretmeni sağlığa girip tozu dumana karıştırdı. Ve tabi burada da gördüğünüz gibi Şimşek McQueen gidiyor, arkasından Tow Mater var. Ama arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gus Ramirez Şimşek McQueen için yarışa girdi ve yarışı kazandı. Şimdi bakalım, dinleyelim seyirciler nasıl şey yaptı. Hu, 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 hu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes bağırıyor. Hu, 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 hu. Neyse arkadaşlar, şimdi kupa törenine geçelim. Gus Ramirez, Gus, Gus Ramirez. Evet arkadaşlar, seyirciler de Gus Ramirez, Gus Ramirez diye bağırıyor. Ve arkadaşlar, şimdi kupa alma törenine geldik. Şu an mesela Gus Ramirez alıyor şimdi kupayı. <laughs> Alayım. <laughs> Aldı. Ah, kupa düştü. Neyse arkadaşlar, şöyle üstüne bir koyalım. Ve arkadaşlar, Gus Ramirez kazanıyor. Mükemmel bir şekilde Şimşek McQueen için kazanıyor. Yay! Herkes bağırıyor tabii. Gittikçe gidiyor da gördüğünüz gibi arkadaşlar gidiyor. Mesela bu da gitti artık. Döndü ve gidiyor arkadaşlar. Ve ama yine de bizim oldu. Yani kupa Gusames ve Şimşek McQueen'in olduğu inanılmaz bir şey. Şimdi kapanışa geçelim. Tabii çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, böylece Piston Kupası'nın yarışının sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabii orada Şimşek McQueen'i var. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyor. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.